Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli, kıymetli takipçilerimiz, kıymetli dostlarımız. Bugün Rabbim nasip eder ise sizlerle beraber İlah hadisesi mutlak yemin konusunu elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlerle beraber işleyeceğiz. Sizlerden ricam videomuza geçmeden önce kanalımıza aşağıdaki bulunan butonlardan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu da beğenerek şöyle güzel bir beğeni sayısına ulaştıralım inşallah ki daha fazla insanın önüne ulaşsın. Allah Azze ve Celle destek olan, yanımızda olan cümlenizden razı olsun. Haydi bakalım o zaman, ya Allah Bismillah, konumuza başlayalım. İlah hadisesi, mutlak yemin. Hasenetül ebrar, seyyiatül mukarrebin. Yani ebrarların, iyi insanların bazı sevapları mukarrebler, yani Allah'a yakın insanlar için günah gibidir. Ahmet bin Hanbel zamanında Bişri Hafi diye çok kıymetli bir zat varmış. Bu zatın kızları o dönemin geçim kaynağı olarak iplik bükme ile damda uğraşırken bir gün Ahmet bin Hanbel yanlarına gelir. Bunun üzerine kızlar, ey imam, bir sualimiz var. Müşkülümüzü hallet derler. İmamın buyurun demesiyle Bişri Hafi'nin kızları anlatmaya başlarlar. Bizler damda iplik bükerek geçimimizi sağlarız. Bir gün iplik bükerken bir komşunun ışığı damımıza vurdu. Biz o ışıkla iplik bükmeye devam ettik. Böyle bir iplik bükmenin parası haram mıdır? Bunu bize söyler misin deyince Ahmet bin Hanbel hüngür hüngür ağlamaya başlar. Ve vallahi böyle bir iplik bükme haram değildir ama Bişri Hafi'nin evine o ipliğin parası da girmesin der. Neden böyle söyler? Çünkü hasenetül ebrar seyyiatül mukarrebin. Yani iyi insanlar peygamber hanesine yaklaştıkça helaller bile onlara haram gibi olur. Allah Allah. Hassaslık o denli artar diyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında da az önce söylediğimiz kaideye benzer bir olay yaşanmış. Ve bu olaya ilah hadisesi denilmiş. İlahın lügat manası mutlak yemindir. Fıkıh dilinde ise erkeğin cinsi muamelede bulunmamak üzere hanımına yaklaşmamaya yemin etmesi demektir. Bak çok önemli bir konu. Dikkatle dinleyelim dostlar. Hicretin dokuzuncu senesi, heyetler yılında insanlar on bin, yirmi bin, otuz bin kişilik gruplar halinde gelip kabile kabile iman ediyorlar. Bu insanlardan alınan cizyeler, zekatlar sonucunda ortaya çok ciddi bir ganimet çıkıyor. Medine zenginleşiyor ama Allah Resulü'nün hayatı değişmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları da haklı olarak diyor ki, zamanında bizden daha fakir olanlar şimdi bizden daha iyi seviyede. Bizim üzerimizde ise halen yeni bir elbise yok. Bizim de bir parça rahat yaşamaya hakkımız yok mu? Biz en iyisi bir heyet oluşturalım, taleplerimizi yazalım, birisi sözcü olsun, Resulullah'la konuşalım diyorlar. Şimdi bizim aklımıza onca ganimet üstüne peygamber hanımları evler, hizmetçiler istemiştir diye bir, bir sürü seçenek geliyor. Ama annelerimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunların hiçbirini değil, hanım başı yalnızca birer kıyafet istiyorlar. Bak araba, yat, villa bunlar da istemiyorlar. Bak istedikleri sadece bir elbise, bir kıyafet istiyorlar. Hatta rivayet edildiğine göre birisi benim kıyafetim benekli olsun diyor. Kimisi de benim kıyafetim şu renk olsun diyorlar. İstedikleri kıyafetin listesini oluşturduktan sonra içlerinden Ayşe annemizi sözcü seçiyorlar. Aradan biraz zaman geçip Ayşe annemiz ben hakkımdan vazgeçtim deyince diğer annelerimiz tamam sen bilirsin ama bizim isteğimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilet diyorlar. Ayşe annemiz hanımlarının isteğini Resulullah'a söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üzülüyor. Ve bu istekten sonra Mescid-i Nebevi'nin yanında Meşrebe diye anılan bir çadıra yerleşip bir ay boyunca hanımlarının yanına gitmemeye söz veriyor.
Hadiseye bak dostlar. Bu hadise karşısında Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çadırda kaldığını gören herkes hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. O günlerde Hazreti Ömer Avali bölgesinde teftişte. Gece vakti İtlan bin Malik Hazreti Ömer'in yanına geliyor. Ya Ömer, yetiş ya Ömer diye kapıya vuruyor. Hazreti Ömer'in aklı o sırada Tebük seferinde olduğu için ne oldu ya İtlen, yoksa Medine'yi Gassaniler mi bastı diyor. İtlen diyor ki yok ya Ömer, daha kötü. Korkarım ki Resulullah tüm hanımlarını boşadı. Tüm hanımlarını boşadı deyince Hazreti Ömer nasıl olur diye şaşırıyor. Nihayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarından biri de onun kızı. Kim? Hafsa annemiz. Hemen yollara düşen Hazreti Ömer bir yandan da kızı Hafsa annemize gıyabında, ya Hafsa, ben sana söylemedim mi Ebu Bekir'in kızı ile yarışma diye. Allah Resulü Ayşe'yi senden çok sever. Ebu Bekir de babandan çok sever diye söyleniyor. Bak hiçbirinde kıskançlık yok, görüyor musunuz? Geçen günkü paylaştığımız diğer videomuzda da bahsettiğimiz gibi. Soruyorlar sahabelerden. Diyor ki en çok kimi seviyorsun? Vallahi Ayşe'yi seviyorum. Erkeklerden kimi seviyorum diye sorunca da Ayşe'nin babası diyor. Ve bunu bütün sahabe de biliyor. Böyle bir üstünlük. Subhanallah. Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin içinde olduğu çadırın önüne gelince kapıda Efendimizin hizmetlisi Rebah ile karşılaşıyor. Ya Rebah, söyle, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek istiyorum. Rebah söylüyor, lakin Allah Resulü bir şey söylemiyor. Yani görüşmek istemiyor. Üç kez bu vaka tekrarlanıyor dostlar. En son Hazreti Ömer çadırın önünde ya Resulallah, vallahi Hafsa ile ilgili gelmedim. Seni görmeye geldim diye bağırıyor. Ve Allah Resulü tamam gel diyor. Hazreti Ömer çadıra girince gördüğü manzara karşısında gözyaşlarına hakim olamayıp ağlamaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ekseriyetle yerde değil sedir boyunda bir yatakta yatmasına rağmen hanımlarını bir ay boyunca terk edip çadıra geçtiğinden bir hasırda yatıyor. Ve o hasır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne iz yapıyor.
Bunu gören Hazreti Ömer üzülerek ya Resulallah, kisralar, melikler, yöneticiler, paşalar saraylarda rahat içerisindeyken sen iki cihanın sultanı, uzandığın hasır yüzünde iz yapmış, yatacak bir yatağın bile yok. Böyle söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu teselli ediyor. Ey Ömer, istemez misin dünya onların, ahiret bizim olsun diyor. Hazreti Ömer o cümleyi duyduktan sonra rahatlıyor. Allah Resulü hanımlarını boşadı, boşamadı mı da böyle de merak ediyor. Ama konuya nasıl gireceğini de bir türlü bilemiyor Hazreti Ömer. Kendi eşini kastederek diyor ki, ya Resulallah, bu Zeyd'in kızı var ya, Atiye binti Zeyd. Geçenlerde benden bir şey istedi. Üç kere yok dedim. En son öyle bir yok dedim ki bir daha karşımda konuşamadı. Bu duruma Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ediyor. Hazreti Ömer bunu fırsat bilip ya Resulallah, Allah aşkına söyle, hanımlarını boşadın mı diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yok ya Ömer, boşamadım. Sadece bir ay boyunca evi terk ettim. İla yemininde bulundum deyince çadırdan Allahu Ekber, Allahu Ekber sesleri yükseliyor. Ve Hazreti Ömer dışarı çıkıp herkese Allah Resulü'nün hanımlarını boşamadığının müjdesini veriyor. Bunu duyan herkesin yüzünde gülücükler açıyor. yirmi dokuz gün bitince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetlerine geri dönüp Hazreti Ayşe'nin yanına varıyor ve konuya ilişkin nazil olan Ahzab suresi yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayetleri okuyor. Ne buyuruyor Yüce Allah? Ey peygamber! Eşlerine söyle de dünya hayatı ve güzelliklerini istiyorsanız gelin size bir şeyler vereyim, sonra da güzellikle sizi serbest bırakayım. Yok eğer Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız şunu bilin ki Allah içinizden güzel davrananlara büyük bir ödül hazırlamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayetleri okuduktan sonra Ayşe annemiz dönüyor ve ya Ayşe, bir karar verin, dünyayı mı istersiniz yoksa eğer isterseniz ben size ayetin beyan ettiği gibi davranayım. Yoksa şayet Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu mu istersiniz? Arzu edersen evine git, anne babana danış, onlarla da istişare et ve karar verip gel diyor.
Resulullah'ın bu hitabı karşısında Ayşe annemiz ne istişaresi ya Resulallah, benim tarafım bellidir, ben yalnız ve yalnız seni seçerim diye karşılık veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya Ayşe peki diğer hanımlar ne söyler diye sorunca Ayşe annemiz diğer hanımlar ile aralarında Resulullah'a muhabbetten kaynaklı ince bir yarış olsa da kendisinin ne kadar adalet ve insaf sahibi olduğunu bir kez daha kanıtlayıp ya Resulallah ben inanıyorum ve biliyorum ki onlar da benim tercih ettiğimden başka hiçbir şey istemezler diyor. İnsafları ve adaletleri inanılmaz bir ölçüde. Rekabetleri var ama adaletleri de var. Adaleti insaf ortaya koyar. İnsafı da kanaat koyar. İnsaf kelimesi nısıf ile aynı kökten gelir. Nısıf mana olarak yarı yarıya demektir. Yani yüzde elli sen haklı olabilirsin, yüzde elli de ben haklı olabilirim. Bir insan ancak insaflı olabilirse adaletli olabilir, kalabilir. Birisiyle bir olay yaşadığımızda yüzde elli ben haklı olabilirim, yüzde elli sen haklı olabilirsin diye insaf ile davranabilirsek ancak o zaman adalet doğar. Ayşe annemiz burada onun örneğini veriyor. Adaletli davranıyor çünkü insaflı. Peki insafı besleyen asıl olay nedir? İşte bu da kanaattir dostlar. Bir insan Allah bana böyle bir hayatı yaşattı, Allah bana bu gömleği, bu eşi verdi, Allah bana bugünlük kuru ekmek verdi diye kanaat ederse o kanaatin sonucunda insaf doğacaktır. İnsafın sonucunda da adalet muazzam bir şekilde yükselecektir. İşte günümüzde evlilikleri bitiren şeylerin en başında kanaat ve insaf noksanlığı geliyor dostlar. Kanaat yok. Kanaat olmayınca ne olacak? İnsaf olmayacak. İnsaf olmayınca adaleti, yaratanın adaletine bile güvenmiyorsun, kaderine iman etmiyorsun ve o evlilikler zirü zeber oluyor. Kanaat olmayınca evlilikte elindekilerle olduğu kadar ile yetinemiyorsun.
Etraf gibi olayım, birileri gibi gözükeyim derken borca, faize giriyorsun ve ardından sanki eşinle değil de koltukla, halıyla, perdeyle evlenmiş gibi bir hayat sürüyorsun. Ne acı değil mi? Soruyorum size. Evinizdeki koltuğu, koltuğun size verebileceği mutluluk ne kadar olabilir? Eve yeni alınan koltuk takımları üç gün sonra yeni olsa dahi bir anlam ifade etmemeye başlar. O da artık sizin için eskidir. Aklınızda sadece şuraya oturayım da şu işi yapayım olur. Yani üç gün sonra unuttuğun bir şey sana kaç gün mutluluk verebilir ki? Değer mi dünyayı böyle tartma hamlığına, değer mi ahireti dünya ile tatma hamlığına diye kendimize sormamız gerekiyor kıymetli dostlar. Evet dostlar, elimizden geldiğince dilimizin döndüğünce bugün sizlere İlâ hadisesini, mutlak yemin konusunu işlemeye, anlatmaya çalıştık. Kıymetli dostlar, bir sonraki videomuzda sizlerle beraber oluncaya dek lütfen aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmişseniz bir de beğeniye basmayı unutmayın dostlar. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola, cümleten emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.